Geliri de e, gerek araç gereç alımında gerekse kurumumuzun çok daha e, elzem işlerinde kullanmak üzere sizlerin onayına sunacağımızı bilmenizi isterim. E, lojmanlarla ilgili çalışmalarımız devam etmekte. İstişarelerimiz burayla ilgili devam ediyor. E, değerli arkadaşlar, e, Mülkiye Baş Müfettişlerimizin ve Sayıştay'ın da raporları doğrultusunda iki tane ayrı binada olan, ayrı, an, aynı zamanda e, tek kurum olup da hala ne yazık ki birleşememiş olan, e, fiziki olarak birleşememiş olan kurumumuzun bir arada çalışmasının iş ve işlemlerin çok daha ekonomik bir şekilde, çok daha hızlı bir şekilde ve e, bütçemize olumlu yansıyacağını düşünerekten böyle bir tasarrufumuz oluştu. Diğer binada, ek bina diye tabir edilen, aslında benim de e, ana bina olarak gördüğüm o binamızda hem bütün birimlerimizin aynı anda e, daha kontrollü, daha hızlı